Yo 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 selam YouTube. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün sizinle ne mi yapacağız arkadaşlar? Arkadaşlar bugün sizinle Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle bir karar aldım. Bu videoya sizlerden dört like istiyorum. Tabi biraz az like sayısı istedim. dört like gelirse arkadaşlar Minecraft serisini devam ettireceğim. Arkadaşlar dört like sadece. dört like gelirse daha fazla my seri yapacağım Minecraft'ı. Bu arada arkadaşlar şöyle bir karar aldım kendime. Artık artık arkadaşlar her gün video atacağım. Video atacağım yani atmaya çalışacağım değil, atacağım. Eğer atamadığım gün olursa da kusuruma bakmayın. O zaman uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar ben yepyeni bir tane dünya oluşturdum. Bir dakika lan, bunun ses niye? Ha. Ben yapamayız. Heh. Şöyle kıralım odunu. Meşe. Ya arkadaşlar zaten Minecraft'ta ilk klasik ne yapılır? Odun kırarsınız. Bir şeyler yaparsınız. Şöyle crafting table yaptık. Çubuk. Hayır. Aga bir oduna daha ihtiyacım var. Şöyle hemen çevir. Şöyle çevir hemen. Ee, şöyle. Şöyle arkadaşlar. Tahta kazma aldım. Hayır o. Şimdi şu karşıya bir geçelim. Arkadaşlar ben köy mü gördüm orada? Köy mü gördüm? Oha lan. Arkadaşlar köy buldum. Oha. Köy buldum lan. Aga bu şans nedir? Köylülerden çalalım bir şeyler. Arkadaşlar zorluk normal olduğu için acıkma sıkıntımız da var. Dur lan, orada kimse bir şey yok.
Yatak var. Şöyle git. Şöyle alabileceğim bir şey var mı? Oha lan. Ne oluyor? Şöyle gireyim bir de. Hiçbirinde mi sandık yok aga? Ne balsız köye denk geldik. Şimdi bir de arkadaşlar serinin ilk başından diamond şey bulalım. Şu emerald. En üstünde mi oluyordu? Yok bunlar da olmuyor değil mi? Aynen. Buradan atlasam ölür müyüm? Ölür müyüm? Arkadaşlar buradan atlasam ölür müyüm ki? Şöyle bakayım. Ölmem herhalde. Ölmem değil mi? Atlayalım o zaman. Oh tamam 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 tamam. Burada bir şey yok. Ben bir tane de mi iki katlı ev görmüştüm lan. Neredeydi o? Oha lan birisi bana bir şey mi sıkıyor? Dur orada bir tane ev var. O evlerde sandık oluyor, chest. Ve acıktım arkadaşlar hayvan gibi. İki açlık barım gitmiş. Şöyle yatak var. Ana bunda da bir şey yok ya. Hadi balkonunda oluyorlar. Yok yok bunda bir şey. Şimdi o zaman arkadaşlar ben bir tane yatak alayım köylülerden. Al şu yatağı. Kendime sonra yemek. Benim şimdi yemek bulmam lazım. Aa saman balyasını, saman, saman balyalarını alalım. Ekmek yaparım. Topla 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 topla. yedi. on tane. Şöyle crafting table'ı koyalım. Doğru lan bunu çevireceğiz. bir altmış dört. Hayır ya. Kim ittiriyor lan beni? Golem sen sen öldürdüm seni. Sana ekmek yok golem.
Elim ağrıdı lan. Ne çok bitmez şeymiş. Kaç tane ekmek çıkacak acaba? otuz tane ekmek çıkacak. otuz tane ekmek. Şunları şunları yiyelim ben. Tamamdır, hayır. Şimdi arkadaşlar ilk bölüm madene inelim mi? Bilmiyorum. Ya da ilk bölüm hani böyle etrafımı keşfetsek. Ama şöyle bir madene inelim ya. Dur ben şöyle bir tane eve şimdilik bir yatayım da. Eğer yani ölürsem, ki ben ölmemeye çalışacağım. Heh, tamamdır. Başlangıç noktam ayarlandı. Şimdi hemen arkadaşlar şuradan ben izninizle şöyle ben şöyle kazmaya başlayayım. Odunum vardı. Yalnız bizim kömür de bulmamız lazım. Kömüre çok ihtiyacımız var. Çünkü videoda e, karanlık çıkmasını istemiyorum ama nasıl yapacağız? Eee nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Şöyle ben bir kömür bulmam lazım ilk gidip bir yerden. Ha dur dur bak şurada şurada olur. Şurada vardı. Şöyle bir bekleyelim. Çünkü burada kömür vardır. Yalnız burada kömür olması lazım. Genelde çünkü buralarda oluyor. Böyle dağlık şey yerlerde. İşte buranın taş mı? Hayır, yapamadım, atlayamadım. Helal. Aha maden var. Yes be, kömür var burada bayağı. Şöyle bir kömürlerimizi kazalım. Şöyle çık. Şöyle arkadaşlar bayağı kömür toplamam lazım benim.
Bayağı kömür toplamam lazım. Arkadaşlar yavaş yavaş havada karalıyor. O yüzden sıkıntı çekeceğim. Görüntü konusunda meşale yapmam lazım benim.
Sen işte sayısını bir ona göre.
Ölmem lazım. Ölürsem eşyalarım da gider. on sekiz dokuz yirmi.
Kendi
Hayır be. Kazmam kırıldı. Taş alacağım.
Ne var Özlem, ne yapayım?
Acil taş kazma yapmam lazım.
Bir kümesin içini doldurdum, bir kümesler de
Oha. yirmi beş tane. Kaç tane taşım? on tane taşım.
Vallahi bu çocuğuna bakmayacak, bu onun çocuğu, kendi çocuğu.
On.
Doğru.
Üçüncü seviyeyiz.
Ya da herkes işe gidiyor. Bir Özlem işe gidiyor. Bir Gonca da gidiyor. Öteki Şevket'in Fadime bir gün kaldı. Erkek gibi kocası ne işe gidiyor ne bir şey.
Şimdi şöyle bir koyalım. üç tane odunum var. Şunu ben de çevireyim.
Hani herkes işe gidiyor.
altı tane mi meşale yapabileceğiz sadece? Dur.
İşe gitmiyor. Hanife de evde
Ha, dur lan, nasıl lan? Meşale. Şöyle böyle.
yani
Oğlum kömürlü nasıl olur lan? Bir dakika.
Nereye? Tamam Semra geliyor mu? Gel de ne yapayım? iki üç ayın başına dışarı götürüyor. Gidiyor. Yok Semra olmadan Özlem karışmayacak.
Bu lan.
Kendinden
Ne?
He. Onlar hep söyler Semra'ya Özlem yemek pişirdi.
Ya. Bir dakika.
Tamam Özlem çalışıyor ama hiçbir şeyden görmüyor.
Oğlum bir dakika lan.
Neleri arıyor. Nene nerede
Oğlum meşalenin yapılması lazım.
sadece kendi çalışıyor, kendi yiyor. Hiçbir şeyden haberi var mı?
Bir dakika lan.
Kim olmuş, kime verecek, kim alacak hiçbir şey bilmiyor. Sadece öyle ben de çalışırım.
Lan oğlum bir dakika. Aga meşale nasıl yapılıyordu?
Çalışan o kadar az. Özlem döner kim pişirir? Semra
Allah! Lan bir git pislik zombi. Git lan. Git. Git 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 git. Pislik. Ya demir golem ne işe yarıyor? Bir git git. Git git. Lan git pislik. Öl lan artık. Öl lan pislik. Evet şükür öldü. Ya ben ne yapayım ya?
Kazma al. Ben yaptım. Biraz canilik oldu ama. Hmm. Tamam yaparız. Oha! Yavaş olun lan. Şimdi arkadaşlar bak meşale aga benim bildiğim. Meşale neyden yapılıyor ya? Allah Allah.
Bu saat karışıyor.
Oğlum nasıl yapılıyor bu?
Teyzeni aradım.
Lan aga meşale nasıl yapılıyordu lan? Aga nasıl yapılıyor? Şöyle yapıyor. Ha şöyle yapılıyormuş.
Eksiklerini
Aga yarım saattir uğraşıyorum mal gibi ya. Yarım saattir uğraşıyorum yemin ederim mal gibi.
yani
Arkadaşlar bu bölüm madene iner miyiz bilmiyorum. Kaç dakika olmuş? on üç dakika. Arkadaşlar bu bölüm madene iner miyiz bilmiyorum ama inmeyiz herhalde yani. İlk bölümden madene inmek. Olmaz zaten maden yerimiz burada da belli. Şimdi o zaman ben meşalelerimi yapayım. Meşalelerimizi yapalım. Ardından videomuzu bitirelim arkadaşlar.
yani koca yine de üç ay
Hayvan gibi meşale yapacağım. Şöyle al. Koş koş koş. Koş. Arkadaşlar öbürkü bölümde kendimize tarlamızı da yapab tarlamızı falan yaparız.
zaman gelmiyor.
Şöyle çubuk yapalım.
Kendi dedir o. Özlemini tutsun eve gidecek kendi. Biz de her zaman bir babam rahmetli ne dediği şey karıştırma her zaman fayda.
Ya bu sefer de çubuk fazla geldi. Yarım saattir mal gibi uğraşıyormuşuz arkadaşlar.
Bir de
Oraya, bu da buraya gelecekmiş ya. Yemin ederim yarım saattir boş boş uğraştık arkadaşlar. bir altmış dört. Kim sıkıyor lan bana? Aga kim sıktı onu?
Sen mi sıktın lan?
İşte saysın değil de ondan çelik miydi saysın mı?
Sen mi sıktın oğlum? Bana bak.
Bu nasıl olsa bir şey.
Bana bak lan. Seni sopayla döverim. Al çürük et yer misin? Al sen çürük et ye.
Ya ben ne bileyim. Sen saysın mı da ondan öyle.
Şöyle arkadaşlar o zaman ev, eve geçelim hemen. Kendi ev, ev koyduğumuz yatağı şuraya bir geçelim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Sağlıcakla kalın. Bay bay.